İnsanı hayata sabitleyen anlar vardır. İnsanı özüne, hakikatine döndüren anlar. İnsan insanda güzelleşiyor. İnsan insanda değerleniyor.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Taner ve Ali Selma'nın doğum gününü kutlamak için güzel bir sürpriz hazırlayacaktır. Selma bu güzel sürprizleri gördüğünde çok şaşıracaktır ve mutluluktan gözyaşlarına hakim olamayacaktır. Taner, Selma'nın mutluluğu için elinden ne geliyorsa yapacaktır. Çünkü Selma iyi günde ve kötü günde Taner ve Ali'ye kol kanat olacaktır. Bayram sabahı herkes camiye gidecektir ve namazdan sonra sıraya duracaklardır. Ve herkesin elini öpecekler. Güzel bir bayramlaşma sahnesi bizleri bekliyor olacak ve Kaya ailesi hep bir olup bayramlaşacak. Halime'nin evinde topluca kahvaltı yapılacak, hep birlikte mezarlığa ziyarete gideceklerdir. Çok güzel sahneler bizleri bekliyor olacak. Videomuz bu kadardı. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.